Okuyunca, Rabbinin ismiyle okuyunca Allah ona marifet verir, kendini tanıtır. Okuyor ya, okuduğu için marifeti veriyor, kendini tanıtıyor. Allah ona hikmet veriyor, muradının ne olduğunu öğretiyor. Hayatı yaşarken muradı nedir? Bunu kullarına ne yapıyor? Allah kime hikmet vermişse pek büyük bir hayır vermiştir dedi. Kıpırdasa kazanıyor zaten. Doğru bakıyor ya, her an marifeti artmaya devam ediyor. İmanı, aşkı, muhabbeti artmaya devam ediyor. Şehadeti her anda artmaya devam ediyor. Şahit oluyor. Dolayısıyla Allah'a yakınlığı artıyor. İmanı artıyor, Allah'a yakınlığı artıyor. Bununla beraber hayreti artıyor. Ne yana dönerse dönsün, Rabbinin veçinin orada olduğuna, güzelliğinin orada tecelli ettiğine şahit olup şehadet ediyor. Bütün varlığın Allah'a ait olduğunu, onun Hay ve Kayyum ile ismiyle diri olduğunu, varlıkta durduğuna şehadet ediyor. Ve her birinin bütün varlığı onun insanın hizmetine vermiş. Kendi hizmetinde olduğuna şahit olup şehadet ediyor. Allah'ın kendisine verdiği kıymeti, değeri, şerefi, bununla beraber insanı nasıl sevdiğini anlamış oluyor. Allah kullarına karşı evet, halimdir.